Halkbank'lı olmanın tam zamanı. Hayatınızı kolaylaştıran Halkbank'ın avantajlı dünyasına hoş geldiniz. Şubeye gitmeden bulunduğunuz yerden hemen Halkbank'lı olabilirsiniz. Bunun için çipli Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartınızın ve NFC yakın alan iletişimi özelliği olan akıllı telefonunuzun yanınızda olması yeterli. Artık tüm işlemler parmaklarınızın ucunda. Kolayca Halkbank müşterisi olmak için Halkbank mobil uygulamasını Google Play Store ve Apple Store'dan indirin. Uygulamada bulunan Müşteri Ol butonuna basın. Kimlik doğrulama sürecini tamamlayın. Görüşmeye başla butonuna basarak diyalog müşteri temsilcisiyle görüntülü görüşmenizi yapın. Sözleşme onayı bölümündeki belge ve formları onaylayın. Son olarak dijital parolanızı belirleyin. Hepsi bu kadar. Halkbank'ın sunduğu pek çok fırsat ve kolaylığı siz de yaşayın. Üstelik bir yıl boyunca kart, EFT, havale ve fast ücreti ödemeyin. Dijital internet ve mobil uygulamamızla 7 gün 24 saat bankanız yanınızda. Halkbank'la daha pek çok ayrıcalığın keyfini çıkarın. Çünkü biz önce halk, sonra bankayız.